Yandan geç, ortada kuyu var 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 yandan geç.
Ne ya? Buradayız bak. Gitme sen.
Kız erkek karışık ve kalabalık oynanan bu oyun için bir topa ve 9 tane yassı taşa ihtiyaç vardır. Öncelikle çocuklar iki gruba ayrılır. İlk oynayacak grup belirlenir. Taşlara topun nereden atılacağı belirlenir ve buraya bir çizgi çekilir. Birinci olan grup elemanları çizgiden topu taşlara doğru sırayla fırlatırlar. Amaç taşları yıkmak.
Ortada kuyu var yandan.
Bu arada diğer grup oyuncuları onların dikkatini dağıtmak için ortada kuyu var yandan geç diye tempolu bir şekilde şarkı söyler.
Ortada kuyu var yandan geç, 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 ortada kuyu var yandan geç.
Eğer hiç kimse taşı yıkamazsa sıra diğer gruba geçer.
Ortada kuyu var yandan geç.
Aa, bu defa taşları yıkamadınız, sıra diğer grupta.
Ortada kuyu var yandan geç. Ortada kuyu var yandan geç.
Taşlar topla yıkılınca taşın başındaki arkadaşlar taşları iyice dağıtır.
Ortada kuyu var yandan geç.
Evet, aferin sana, yıktım taşları. Taşı yıkan arkadaşlarsa kaçmaya başlarlar. Kaçan kişileri diğer grup topla vurmaya çalışır. Onlar da vurulmadan yıkılan taşları tekrar üst üste dizmeye çalışır. Bu arada vurulan olursa o yanmış olur ve kenarda bekler. Sıranın diğer gruba geçmesi için herkesin vurulması gerekir.
Vurulmadan taşı dizmeyi başarırlarsa tekrar onlar oynar.
Çok geliyor. Çok geliyor.
Hadi abi.
Ver, ver.
Anlamadım.
Elif.
Elif kalk.
Elif gel. Hadi ulan.
Hadi hadi.
İşte bu oyunda böyle devam eder.
Değmedi. Aha. Bir tane kaldı. Hadi hadi hadi.
Hadi.
Yapıldı. Yapıldı.